Esaret yeni bölümde neler olacak? Afife torun istiyor. Esaret dizisinde dengeler değişiyor. Afife, halayı beğendi ve ani değişimi bizleri güldürecek. Hira'nın halası konakta şaşkınlık yaratacak. Köle Hira'nın halası saygın bir ailenin üyesi olarak Afife'den geçer not alacak. Esaret dizisinde heyecan sürüyor. Kuralların değişme vakti geldi. Afife, yemek yapan Hira'ya karşı son kozunu oynar. Orhun ise annesine Hira'ya karşı korumacı tavrını göstererek konaktaki kurallarını değiştirmesini ister. Orhun'un bu sözleri ev halkını dumura uğratır. Sözde Orhun, Hira'ya katil olmadığı söyleyerek azat etmeyi planlıyordu. Daha sonra Hira'nın akrabalarına ulaşan Orhun şimdi de halanın iyi biri mi kötü biri mi onu süzgeçten geçireceğini söylüyordur. Orhun, Hira'yı mı kaybetmek istemiyor yoksa zaman mı kazanmaya çalışıyor? Bir de Hira'mızın gizemli erkek bir kuzeni varmış. Şu an yurt dışında olduğundan Hira'yla tanışamadı. Tüm izleyenler olarak bu kuzeni merak ediyor ve nedense Orhun'un kıskanacağı noktasında hem fikir gibiyiz. Afife'den torun çıkışı. Saadet Eroğlu konağa giriş yapar. Afife, Perihan hatta Kahya bile halayı böyle biri beklemiyordu. Halanın kendince özgüvenli girişi şahane. İyi dilek ve torun temennilerinde Afife'nin gülen yüzü bizleri de gülümsetmedi değil. Şimdi de Afife'den torun baskısı gelirse Orhun yaşadı. Annesinin inadıyla hareket eden Orhun umarız bu sefer Hira'yı bırakmaya kalkmaz. İşlerin yolunda gitmesi Perihan ve Eda için istenmeyen bir durumdur. İşler çığırından çıkarsa Eda elindeki kozu patlatmaya niyetli gibi duruyor. Zümrüt, Mine, Ali aşk üçgeni ise oldukça karışır. Mine gibi bir psikopat olduğu sürece ne Ali ne de Zümrüt doya doya bir aşk yaşayabilir. Ali'nin gözlerini açması Mine'den uzak durması için epey zaman var gibi duruyor.